Parçalı kırıklar var. Yani burada öyle bir gelmiş ki attığı malzeme benim burayı yardı zaten, patlattı. Kemik dışarı çıkıyor yani, çıktı.
Buyurun. Hamsi bitiyor.
Reis, tam tartarken çeker misin beni ya?
Semt pazarında bir tane adam balık almış.
Tamam.
Sonra balıkçıyla tartışmış. Balıkçının kafayı balıkla vurmuş.
Allah Allah.
İstavrit vurmuş. Bizim de o anda görüntümüz yok. İstavritten görüntü çektik. Haber
Pazardan bir istavrit.
Ya şimdi ben iş çıkışı şehir hastanesinde bir randevum vardı. Dönüşte salı pazarında pazar görüp evime çıkacaktım iş çıkışında. Alışverişimi yaptım. Balıkçıya dedim ki bana iki adet çupra temizler misin dedim. Tamam dedi, temizledi. Pazarımda aldım, Çankaya Mahallesi'ne evime geçtim. Geçtikten sonra eve varınca poşeti açtık. Balıkta acayip bir koku var. Ben de hanım da dedi aynısını. Bu dedi bizi de zehirleyebilir. Balık kokuyor dedi. Ya şimdi maddi durumu dar olan bir insanız. Yani tekrar bir daha alsam o çupraya 300 lira para verdim. Bir daha vereceğim. 600 lira olacak bu bana. Gerisin geri uyumadım. Akşamında da işe gideceğim zaten. Uyumadım. İndim aşağıya. Dedim ki abi sizin balığınız kokuyor. Ondan sonra balığı kokladı. Bunun dedi neresi kokuyor diye dedi. Burnuma doğru dayadı. Dedim sen ne yapıyorsun? Dedim ben müşteriyim ya. Bana bu şekilde sen davranamazsın. Ondan sonra bu balık kokmuyor diye bana tabii etrafımda çevrelediler. Ben dedim ki aynen. Ben dedim ki bu balık kokuyor. Bunu dedim çocuğum ise ya da çocuğa zehirlensek, biz zehirlensek bu insandan daha mı önemli dedim yani. İnsan sağlığından siz oynuyorsunuz yani. Ondan sonra öyle deyince ben dedi yapacağım bu dedi yani. Bunu dedi ya alacaksın dedi ya tezgaha koyacaksın dedi. Dedim iyi tezgaha koy. Bir dedim garip gelirse alsın yesin dedim. Benim hayrıma ver dedim yani. Neyse orada balıkları bıraktım. Bir ileride bir balıkçı daha var. Dedim bana iki çupra daha verir misin? Çünkü olay çıkacak orada. Yakınlar 200 metre ya da 150 metre gibi bir mesafe vardı. Olay çıkmasın. Geceden de çıktım, rahatsızım da yani. Rahatsız olduğum için dedim hadi olay çıkmasın. Başka bir balıkçıdan alayım çıkayım. Neyse öbür balıkçıya vardım. Tam her şeyi bitirdi, temizledi, poşeti alacağım. Çıktı geldiler kalabalık bir şekilde.
Balıkla.
Aynen. Arkamdan omuzumdan tuttuğundan geri çekti beni. Geri çekince de suratıma direkt balığı çarptı zaten orada. Dedim ya aynen suratıma çarptı.
Balıkla vurdu size.
Ondan sonra yumruk atmaya kalktı bana.
Sen ne yaptın?
Orada zaten ne yapabilirsin? Kalabalık. Elinde bıçaklar var. Bıçağıyla olan da gelmiş. Yani yok işte neymiş ben efendim o balıkçıya sormuşum da bu balık kokuyor ve ondan sonra onlar da beni takip etmiş.
Ne?
Sıva sana bu balığı kokan diyen balıkçı bu mu diye orada bana darp yaptılar yani.
Ne yaptılar abi?
Yumruk vurdu. Elinde Değnek vardı. Değneğiyle vurdu. Yani balıkla vurdu tabii. Balığı suratıma vurdu yani. Tezgahında vurdu. Bir de geldi orada vurdu. Öbür balıkçılar da aslında gördü. Gördüğü halde de şahitlik yapmadı bana. Niye? Birbirinden akrabalar. Kesinlikle aldım. Var, parçalı kırıklar var elimde. Daha büyüleşmedi. Çolak kaldı elim. Yani bükemiyorum, hareket ettiremiyorum. İş alanımda bana engel. Hafif bir dokunmayla ağrısızı yapıyor yani. Yani avukatım var benim. Avukatım var yani. Avukatım ilgileniyor. Yani kendisi de zaten vurduğunu ilk şeyde beyan etmiş ama orada ilk gelir gelmez bana demiş ki bize gelir gelmez küfür etti. Hiçbir insan o kalabalığın içinde, hiçbir insan onun yanına varıp da o kalabalığın içinde o küfür edemez. O küfürü edecek adam ya boksör olması lazım ya da kickboksçu olması lazım. Değilse biz gibi insan zaten işinde gücünde gariban insanız yani. Dedim zaten bak onun asker, benim onun amcasının oğlu benim asker arkadaşım. 2-3 kere geldi bana. Dedi kardeşim hatırım varsa çek diye. Ben dedim ki kardeşim benim parmağım çolak kaldı. Benim parmağımın şeyini kim verecek hesabını? Ben bu ellerimle aile geçindiriyorum. Çoluk çocuk geçindiriyorum. Çocuğumun eğitimini karşılıyorum.
Parmağını falan kırmış, parçalı kırmış.
Lütfen hamsiye bakar mısınız? Allah Allah.
Salata.
Emek'te.